Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı olarak Oppo A elli dördü yapacağız. Ee, daha önceki videolarda eğer yüklemiş miydik, yüklememiş miydik hatırlamıyorum. General Mobile e, C M yirmi tanıtımını yapmıştık. Ee, bunda da aynı şekilde o telefonla hafıza olarak aynı birebir aynı yüz yirmi sekiz gigabayt ama RAM kısmı dört gigabayt, diğer telefonda altı gigabayttı. Bir de bu telefonu denemek istedik. Pil gücü çünkü daha fazla, beş bin amper. Ee, ön kamera, yani selfie kamerası dediğimiz kamera on altı megapiksel e, şeklinde. Başka anlatacağım bakayım, burada herhangi bir görünürde dikkat edeceğimiz bir şey yok. Kutu açılımını yapacağız. Evet. Şuradan şu şekilde gördüğünüz gibi rengi mavi renk Oppo cep telefonu. Bunların aynı zamanda kurulumunu da yapacağız şimdi. Ee, yeni akıllı telefonlarda şöyle bir kötülüğü var. Bataryası çıkartılamıyor. Batarya bozulduğu zaman bir nevi kaldırın çöpe atın gibi bir şey. Kutudan çıkan kulaklık var, şarj aleti var, şarj adaptörü var. Farklı herhangi bir şey yok. Zaten e, şu anki yeni telefonlarda şu e, I M E I koduyla birlikte e, aynı zamanda garanti kapsamı, garanti işlemleri başlamış olduğu için haricen garanti belgesi çıkmıyor. Şurasını biz açsak da olur. Biraz dursun, yeni olduğu belli olsun. Arka kamera kaç megapiksel olduğu yazmıyor. üç tane kamera var. Bunun birisi kamera zaten, iki tanesi netleştirici. Normalde üç kamera, dört kamera diye kandırıyorlar. Biz bunda kurulum işlemini yapacağız şu anda. Ee, ama şuradan bir tane de şey çıkması lazımdı. O çıkmamış mı? Onu bir kontrol edeyim. Evet, acaba evet, kulaklık burada. Ee, benim baktığım aparatlar şu kutunun içindeymiş. Ben bunu sünger gibisinden algıladıydım. Bu da normalde bir kutuymuş. Bakalım içinden, evet, bir tane şeffaf kılıf var. Ee, inşallah dokunmatik ekranda da koruyucu vardır, ekran koruyucu. Şu çıkartma iğnesi, ekran koruyucu koymamışlar. Demek ki Oppo'nun firması ekran koruyucu koyarsa batar zaten. Şöyle bir, hadi bu da olmasın da bir gülek. <laughs> Yani normalde ekran koruyucu olarak hafif ince bir e, şerit olan koruyucu var ama o da yine iş görür mü? Görür. Evet, bir tane koruyucu var normalde. Hani çok ince bir şey, tam belli olmuyor. Şu şekilde. Ön... Evet, nano ekran koruyucuymuş herhalde. En kalitelisi gibisinden diyorlar. Araştırdım, o şekildeymiş. Normalde nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu yine içinde çıkıyor. Telefon sim kartı, aynı zamanda harici isterseniz hafıza kartını da buraya takabiliyorsunuz. Sim kartını alayım, kurulumunu yapalım. Sim kartı taktıktan sonra şu şekilde devam edeceğiz. Akif Bey, nasıl telefon? Senin bununla ilgili bilgin var mı? En azından önerir misin? Sen biraz daha bu konularda bize göre deneyimlisin.
Fiyatına göre daha iyi bir telefon. Özellik o açısından da gayet iyi. Parmak izi yan tarafta.
Biz fiyat
Parmak okuyucusu.
nerede o? Şu mu?
Evet, orası.
Ay, bak biz onu bilmiyorduk işte. Parmak okuyucu da varmış. Ben de dedim ki bu modelde parmak okuyucu niye koymamışlar?
Tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, açılma işlemi başladı. Şu şekilde yaklaştırayım. Üstündeki de nano ekran koruyucuymuş, en kaliteliymiş. Ben cahillik işte, bilmiyoruz ki. Bizimkinde şöyle kalın bir şey var. Arada bir kırılıyor, çatlıyor ama nano değilmiş.
Bir de bir şey.
Tamam.
Nano dediği bu da.
Sim kodu, sim, he.
Nano dediği ekran bu.
Bu ne ya?
O da kendi nano ekranı.
Tamam, sus. Ses etme. Şimdi devam et.
Devam.
Pin kodunu gireceğiz. Evet, telefon açılımı yapıldı. Şimdi buradan Türkçe dili seçiyoruz ilk kurulumda. İleri diyorum. Bölge seçin diyor, Türkiye. Devam ediyoruz. Hizmet kullanım şartları, burada tüm şartları isterseniz açıp okuyabilirsiniz ama genelde bizim Türk milletinin yapmış olduğu şey, program kurarken, farklı işlemleri yaparken çentiği atıyor ve ileri diyor. Hızlı şekilde devam ediyor. Çünkü hepsinde hemen hemen aynı. Mobil veri kullan ya da e, Wi-Fi. Bizim burada Wi-Fi var ama sistem şu an için mobil veri aktifleştirmiş. Mobil veri diyoruz. Wi-Fi'ye de bağlanabiliriz. Atla diyelim. Mobil veri internetin var değil mi? En iyi Wi-Fi bağlantısını akıllıca seçin. Wi-Fi ağının kalitesini algılan en iyi Wi-Fi akıllı şekilde. Evet, şunu seçelim. Mobil ağ geç, otomatik geç diyor. İleri diyoruz.
Normalde bu gibi telefonların kurulumu karışık gelir. Kimisi telefoncuya kurdurarak ekten ücret verir ama bu kısımda e, ekten herhangi bir ücrete gerek yok. Sadece oradaki talimatları e, okuyarak yavaş yavaş ilerlediğiniz sürece herhangi bir problem olmayacaktır. Ama kurulum aşamasından önce e, herhangi bir mailiniz yoksa, mail adresi kullanmıyorsanız mail adresi bulundurmanızı tavsiye ederiz. Telefonların yüzde doksanı maili soruyor. Çünkü bu mail üzerinden yedekleme işlemleri yapılıyor. İşte fotoğraftı, telefon numarasıydı. Herhangi bir işlemlerde yedekleme işlemini e, bu süreçte yapıyoruz. Uygulamada ve verileri kopyalayın. Uygulamanızı, fotoğrafınızı, kişinizi. Bizim burada şu anda farklı bir e, kopyalama ya da ileri dediğimiz zaman mail adresin var mıydı? Mailde. Mailde daha önceki arkadaş, bu Oppo'yu alan arkadaş iPhone kullandığı için e, iPhone'dan buna ondakiyle maille kurulum aşamasında Android farkı var değil mi? Bu nedenle kopyalama diyoruz.
Aynı sanırım.
Bilgiler kontrol ediliyor. Evet, mail adresi gelmişti. Mail adresi kısmını şu an için yapmayacağımız için mail adresini atla diyoruz. İsterseniz e, atla dediğimiz için hesap kurulumu atlamak istiyor musunuz diyor. E, yani Play Store kurulumu diyor. Maili atlayalım mı? Daha sonradan kurulum işlemi yapılıyor. Yine de atla diyoruz. Buradaki kısımlarda Google hizmetleri, işte e, kullanılı konumu kullan, taramaya izin ver gibi ayarları kabul et diyoruz. Bunları daha sonrasından güncelleştirme yapılabiliyor ama sonradan uğraşmak istemiyorsanız dediğim gibi mail adresinizi hali hazırda bulundurursanız sıkıntı çekmeyeceksiniz. Kilit ekranı parolası ayarla. Bunu da sonradan ayarlarız. Telefonunuzu güvenli hale getirmek için bir kilit ekranı parolası ayarlayın. Sonra diyoruz. Gece otomatik güncelle, telefon sistemini gece otomatik olarak yükseltin. Ana ekran simgeleri, işte telefon ileri diyoruz. Veri içeri aktar. Eski bir telefonunuza veri içeri aktar. Sonra diyoruz. Başlarken kısmına tıkladığımız zaman evet, buradaki gelen bildirimlerde telefon yeni mi, eski verilerinizi aktarmak için buraya dokunun. Operatör konum hizmetleri izin isteği, operatör bağlantılı hizmetleri konum erişim için buraya dokunun. Telefonun kurulum aşaması bitti. Şimdiden sonraki yer Şimdiden sonraki aşama telefonu kullanacak kişinin, kullanıcının ayarları yapmasına bağlı. İçerisinde e, belli bir uygulamalar var. Prime Video da varmış. Evet, şuradan haricen evet, Amazon'da otomatik yüklü. Prime zaten Amazon'undu. Oppo Amazon'un şey mi? Öyle bir bağlantısı mı var orayla?
Hayır.
Evet. Şimdi bir de kamerasını açalım. Kameradaki özelliğini kontrol edelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar, e, alacak olanlara, almak isteyenlere bir nevi az da olsa fikir vermiştiriz inşallah. E, kullanacak arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı olsun.